Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar diyorum ve kanalımıza hoş geldiniz. Rabbim bereketini arttırsın inşallah evlerimizin, sofralarımızın diyorum. Ramazan geldi, hoş geldi ve tekrar söylüyorum bereketiyle gelsin inşallah. Gördüğünüz gibi sahur vakti. <laughs> İlk sahuru çekiyorum bugün. Bilmiyorum şu anda sizler neler hazırlıyorsunuz sahur vakti evlerinizde. Ben saat 12'den sonra yattım. 2 saat falan uyudum ama gördüğünüz gibi tombik tombik bir Zübeyde var <laughs> karşınızda. Şişmiş ellerim falan, sebebini anlamadığım bir şekilde. Herhalde akşam yediğim bir şeyle alakalı ama doğru, çocuklar cips yerken kalan cipsi ben yedim. Şimdi hatırlıyorum. O yüzden de bu eller falan, bu yüzler tombik tombik oldu, şiştim. Sahurda ne hazırlıyorum? Bugün sahur için düşündüğüm yumurta haşlıyorum oğluma, kendime, eşime. Çay demliyorum ve hemen dedim ki şöyle gözleme yapayım. Ekmek de almayı unutmuşuz. Az var ekmeğim ama yeteceğini de çok düşünmedim. Gerçi bilmiyorum sizin evlerinizde Ramazan'da ne pişer ama her Ramazan aklıma gelen bir anımdan bahsetmek istiyorum. Tam 30 Ramazan annem mayalı yapardı. Çorum tarafı bilir mayalının nasıl olduğunu. Ya yanıç yapardı, o tarz bir şey. Hatta çoğu zaman <laughs> annem yapar, babam pişirirdi. O günlere gidiyorum. İşte çocukluk anılarınız mutlaka sizi her zaman yokluyor. Biz de daha çok, yani evlendikten sonra <laughs> eşimle biz, şimdi tabii oğlum da bize katıldı. Ramazan'da daha çok böyle kahvaltılık türü hafif şeyler tercih ediyoruz. Hamur işleri falan pek nadir yaparım ben. Geçen sene böyle bir çok güzel mayalı yaptığım olmuştu ama bu sene bilmiyorum, bakarız. Kısmet olursa yaparız tabii ki. Ramazan'ın istekleri ev halkına göre değişir. Şöyle hemen iki tanecik gözleme yapıvereceğim. Kahvaltılıkları çıkartacağım. Domates, salatalık doğrayacağım. Daha ne olsun, yeter. Şimdi Elif Ceren'i bilemedim, uyandırsam mı, uyandırmasam mı? Eğer uyandırmasam başıma geleceği de biliyorum. Çünkü bize çok kızar. Neden uyandırmadın? Bütün çocukların olduğu gibi o da ısrarla dedi ki anne ben de sahur yapacağım. Ben de ilk sahurda sizle olacağım. Tam gün değil ama yarım gün oruç tutturacağım ona. Yoksa tam günde tutmak istiyor. 8 yaşında ama <laughs> biraz minyon Elif Ceren. Kıyamıyorum ona. Belki tutar, evet, istese tutar ama sanki çok güçsüz kalır gibi falan diye düşünüyorum. Annelik işte birçoğu tuttu. Belki birçok evde tutuluyordur 8 yaşındaki çocuklar. O yüzden duruma göre davranacağım. Kendisi isterse böyle tam gün arada tutsun, mutlu olsun. Ama genel olarak yarım gün yeterli. Çocukken biz de öyle yapıyorduk. Tekne orucu diyorduk hatta ona. Böyle yarım gün yarım gün tutuyorduk. İnşallah o da öyle tutacak. Zaten Ramazan Büyüklerde başlıyor. Bizler ne yaparsak çocuklarımız da onu görüyor. İleride onlar da aynı şeyleri uyguluyorlar. O yüzden yaşadıklarımızı herkes yaşatırsa gerçekten bütün anılar aynı evde tekrarlanarak devam eder diyorum. Ve hemen gözlememi yapmaya geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gözlememiz şöyle bir kontrol edelim. Çok güzel bir şekilde pişti. Aslında bu bir tane bile yeter ama yine de ben ne olur ne olmaz diyerek ikinciyi de hemen yapıyorum. Evet, şimdi de sıra haydi bismillah deyip ikinciyi hazırlamaya. Bu arada onlar pişerken ben hemen kahvaltılıkları da çıkartayım. Evet, çok şükür elhamdülillah sahurumuz hazır diyorum ben. Şöyle hemen yumurtalarımızı da keselim. İlk sahur böyle olsun. Şimdi yavaş yavaş da masayı hazırlıyorum. Evet, çok şükür Rabbim nasip etti. Sahura kaldırdı. Şimdi de inşallah sahurumuzu yapıp namazlarımızı kılıp yatacağız. Allah herkese nasip etsin inşallah. Düşünün, yılda bir kez gelinen bereket dolu bir ay. Ben her Ramazan'da böyle gerçekten manevi olarak kendimi çok daha güçlü hissediyorum. Allah herkese nasip etsin inşallah. Namazını kılmayı, orucunu tutmayı diyorum. Ve biz sahurumuza geçiyoruz. İftar hazırlıklarında da buluşacağız. Bu videoyu tamamen ilk sahur ve ilk iftar olarak hazırladım. Yeni bir günden herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Dedim ya, bugünü tamamen ilk sahur, ilk iftar menüsü olarak hazırlamak istedim. Sahurumuzu yaptık elhamdülillah. Şimdi geldi sıra iftar yemeği hazırlıklarına. Allah kabul etsin inşallah. Tavuk dünyası yapacağım demiştim ya. Sizlerle bütün aşamalarını göstererek tavuk dünyası tarifi vermek istiyorum. Şöyle hemen yakınıma alayım. Bismillah deyip başlayalım. Tavuk dünyası tarifi için ilk önce şöyle tavuklarım var. Ne kadar tavuk derseniz eğer 3 tane göğüs eti vardı. Onları doğradım. Sonrasında hemen soğan. Soğanı rendeleyeceğiz. İlk önce marinasını yapıyoruz arkadaşlar. Onu söylemek ve belirtmek isterim. Marinasını yapacağız. O biraz kenarda beklerken pişirme hazırlıkları sonra.
Evet, hemen soğanımı doğradım. Şöyle göstereyim. Tavuğun içerisine ekliyoruz. Ekledik. Şöyle her tarafına gelecek şekilde ben onu birazdan karıştıracağım. Kekik. Taze kekik varsa çok yakışır gerçekten ama bende taze kekik yok. Kuru kekik ekliyorum. Her tarafına güzelce gelsin. Şöyle elimle kırıyorum ki lezzeti artsın. Hemen karabiber. Karabiberimizi de ekledik. Tuzumu ekliyorum. Tuzumuz da yeterli. Şöyle yarım çay bardağı kadar süt ekliyorum. Hemen arkasından zeytinyağı ekliyorum. Böyle marinasını yapmış olduk. Altı üstüne gelecek şekilde de güzelce karıştıracağım. Streç filmle her tarafını kapatıp buzdolabında, yani böyle 3-4 saat beklerse daha güzel olur vaktiniz varsa. Ben bir 2 saat kadar dinlendireceğim arkadaşlar. Sonrasında pişireceğiz inşallah. Böyle yapın, bir kez deneyin. Gerçekten bana teşekkür edeceksiniz. Çok seveceğinizden hiç şüphem yok. Evet, iftar vakti yaklaşıyor. İftar vakti yaklaşıyorken de hemen artık yemekleri hazırlamaya başlamalıyız bence. Dinlendirdiğimiz tavuğumuzu çıkarttım. Hemen alıyorum tavanın içerisine. Çok kısa sürede, ona göre ayarlayın arkadaşlar. 10 dakika, en fazla 15 dakikada pişecek. Şimdi içerisine ne ekleyeceğim? Sarımsak ekleyeceğim. Hemen sarımsak rendeliyorum. Onları da içine ekleyip tekrar şöyle birazcık daha baharat ekleyeceğim. İlk önce bir suyunu salıp bırakacak. Hemen arkasından da pişmesi hazırlanacak. Şöyle makarnaların da suyunu kaynatmaya bırakalım. Tuzunu da ekleyelim. Masayı da bir taraftan yavaş yavaş hazırlıyorum. Ama ilk önce sarımsaklar gelsin. İyice piştikten sonra kremasını ekleyeceğim. Sarımsağını ekledim bu arada. Makarnanın suyuna ne ekliyorum? Şöyle 2 tatlı kaşığı kadar zerdeçal ekledim. Rengi biraz böyle sarı olsun istiyorum çünkü. Zerdeçal mutlaka evinizde bulundurun. Gerçekten yemeklere de çok lezzet veriyor. Bu arada tavuğun içerisine de çok azıcık köri de ekledim. O da lezzet veriyor çünkü. Şimdi altını kısmadım. Yüksek ateşte pişiriyorum öncelikle.
Şöyle suyumuz da karışsın. Birazdan iyice kaynadıktan sonra artık makarnasını ekleyeceğim. Bu arada çorbayı yapıverdim ben. Çorbada da ezogelin çorbasını tercih ettim. Bu menünün yanına da yakışacağını düşündüm ama sapı ısınmış herhalde, buradan dolayı kaldıramıyorum şu anda. Yok, bu bir risk. Azıcık dursun, şöyle kenara alayım. Çorbamız da sıcacık, o da hazır sayılır. Bu arada salatam da hazır. Biraz daha büyük bir tabağın içerisine alıp onu da karıştıracağım. Suyumuz da kaynamaya başladı. Şöyle makarnaları tek tek atıyorum. Çok lezzetli bir makarna oluyor yani böyle yaptığımız zaman da. Şöyle atalım. Bütün herkese yetecek kadar, yarına kalacak gibi yapmayacağım. Çünkü bu sefer de ziyan olacak biliyorum. Ona göre ayarlayacağım. Çünkü ertesi gün evde Elif Ceren'den başka yiyecek kimse kalmıyor. O da o minicik haliyle ne kadar yiyebilir ki? Son 15 dakika ezan okunmasına ve tam vaktinde benim yemeklerim inşallah Allah'ın izniyle hazır olacak. Evet, tavuğum neredeyse hazır olmak üzere. Suyunu çeksin. Hemen kremasını göndereceğim ki daha güzel pişsin diye. Çorbanın kıvamını az önce gösterememiştim. Elim yandı. Şimdi artık gösterebilirim. Ezogelin çorbası. Elif Ceren'in en sevdiği çorba. Hatta diyor ki gelecekte bir gün evlendiğinde ezogelin çorbası yapacakmış.
Çünkü Ezo
Çünkü adı Ezo Gelin.
Gelin de var.
Aynen öyle bir işim. İnşallah. Makarnamızı da şöyle göstermek istiyorum. Rengini görebiliyor musunuz acaba? Rengi gerçekten çok güzel oldu. O da hazır olacak. İkisi tam vaktinde çıkacak ve tam vaktinde tabaklarımızın içerisinde yerini alacak inşallah. Şöyle göstermek istiyorum iftar menümü arkadaşlar. Gerçekten çok pratik, çok lezzetli bir menü oldu benim için. Tavuk dünyası budur diyorum ve yavaş yavaş her şeyi masaya bırakıyorum artık. Masamız da böyle hazır elhamdülillah. Peçetelerimin güzelliğini de paylaşmak istiyorum sizlerle. Rabbim verdiği nimetlere şükürler olsun inşallah.
Çok şükür oruçlarımızı açtık. Karınlarımız doydu elhamdülillah. Rabbim her birimizin oruçlarını kabul etsin inşallah. Tekrarlarını nasip etsin diyorum. İlk gün tamamdır. Yalnız yemeği yedikten sonra ne olduysa oldu bana. Şu anda göz kapaklarımı açamıyorum. <laughs> Yatmayacağım. Asla yatmayacağım. Normalde biliyorsunuz hani böyle vakitli vakitsiz yatan bir insan değilim ama Ramazan'da genel olarak bana şöyle bir şey oluyor. Yemeği yedikten sonra bir uyku hali. Şu anda eşim içeride uyuyor. Yemeği yedik. İşte namazlar kılındı derken baktım ben çayı koyuyorum, mutfağı topluyorum. Gitmiş, <laughs> uyuyakalmış. Ben de dedim ki şimdi ben de bir kenara devrilirsem eğer daha kalkamam. En iyisi sakın. Sakın dedim, kendine gel, çayını koy. Çayı içerken de birazcık daha toparlarım. Bu sefer vakitsiz zaman yattığım zaman toparlanmam da zor oluyor. Bilmiyorum, siz böyle küçük kaçamaklar yapıyor musunuz? Yoksa <laughs> tamamen benim gibi mi düşünüyorsunuz? Çay içecek misin anneciğim?
Olur anneciğim.
Çikolata da buradaymış, gördüm.
Gördün mü?
<laughs> Evet. Bunu buzdolabına koyalım tatlım. Ceroş, ne yapıyorsun orada?
Kamerayla oynuyorum.
Evet, artık videonun sonuna doğru geliyorum. İlk iftarımızı, ilk sahurumuzu açtık, yaptık. Allah kabul etsin inşallah her birimizinkini. Tutamayanlar üzülmesin. Bugün bir tane Instagram hesabıma bir arkadaş yorum yazmış. Allah kabul etsin demiş ama ben tutamıyorum diye çok üzüldüğünü söylemiş. Önce sağlık, sağlık sebepleri dolayısıyla tutamıyormuş zaten. Her şeyden önemlisi sağlık. Sağlığımız varken tabii ki de elimizden geldiği kadar tutmalıyız. Tutana da tutmayana da saygımız sonsuz. Herkes kendinden sorumlu zaten. Kimse tuttuğu oruçla <laughs> kimsenin yerine bir şey yapmıyor. Herkes kendi için yapıyor ne yapıyorsa. Allah kabul etsin arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Amin.
İzleyip destek verdiğiniz için sonsuz teşekkürler. Ramazan'da daha sık buluşacağız. Böyle farklı iftar menüleri, sahur menüleri çekmeyi düşünüyorum. Sizlere de fikir olur diye. İnşallah daha sık buluşmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Yeni vloglarda buluşuruz. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olun. Ailemize abone olun. Çilek tadında bir kanal. Görüşmek üzere herkese.